Şu anda arkadaşlar.
Senin için çekelim. Aynen bak. Evet. Tamam. Bir tane emsal çekelim bir tane.
Abi oraya yaklaştırma ya.
Evet. Ses 1 2 3.
Cankut abi çeksene onu.
Arkadaşlar şimdi sesimiz geliyor galiba, tamam. Sıkıntı yok. Mehmet abi gel böyle.
Cankut abi fotoğraf.
Tamam. Çek abi. Sabri kayıda gir kanka.
Çiğ köfteci Mehmet abi adam ya.
Kayıt demiş. Alp'ları kanka biraz uzaktan.
Kesersin istediğin zaman ben ayarlayacağım sana.
Uzaktan story açsın.
Çocuklar abi biraz.
Mehmet abiyle tanışalı çok olmadı. Bir 4-5 ay oluyor tanışalı. Şırdancı Mehmet'in açılışında çalışmıştık. Değil mi abi? Adam gibi adam. Bayağı bir kısa süre oldu ama adam gibi adam gerçekten. TikTok'ta güzel videolar yapmaya çalışıyor. Emek veriyor. Bu kadar uğraştı. Tadilat masrafı. Bir sürü para harcadı. İnşallah güzel bir açılış olmuştur. Herkes mutlu oldu arkadaşlar. Ben Mehmet abinin kazanmasını istiyorum ya. O göbeğin kazanmasını istiyorum ben ya. Helal olsun be. Adam gibi adamsın Mehmet abi. Herkesten bir alkış alalım. Hayırlı olsun abi. Çok güzel bir mekanım var. Çok tatlı bir yer var abi gerçekten.
Ses geliyor. Tamam, çok güzel.
Birazdan bitsin.
Konuş abi sen.
Hadi hadi bakalım.
Bir balkon konuşması yap işte.
Arkadaşlar öncelikle hepinize merhabalar diliyorum. Gerçekten Mehmet abi zaten adam gibi adam. Mekanı da on numara olmuş, çok güzel olmuş. Yolu ve bahtı açık olsun. Hepinizi Mehmet abinin mekana sürekli davet ediyorum. Yalnız bırakmayın. Mehmet abi adam gibi adamdır. Her zaman biz de yanındayız inşallah.
Gençler Sude de yapacak da bir saniye. Sabri gel yap. Telefonunu verdin mi? Ver abi bir telefonu. Sabri de konuşma yapmak için bekliyoruz. Acıları.
Aradan Video mu?
Ya bak
He, hepimizi göster.
Bayram yeter.
Geri git biraz. Alfa gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin. Bu yolda çıkmış olduğumuz Çiğ Köfteci Mehmet abimizle sizlere özel videolar çekiyoruz, editliyoruz. Allah bizleri muvaffak eylesin. Helal rızıklarla rızıklandırsın. Buradaki TikTok'ta bütün fenomenlerin hepsini takipçilerini arttırsın. Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Oğlum bir anda
Ben bir anda imam sandım.
Ben bir anda.
Adamı rahat bırakın ya. Ayağımı kırdı lan. Yavaş ol. Ayağımı kırdı.
Alba boyu kaç? Balkon yok, balkon konuşması yap.
Abi şuradan çekme şansın var istiyorsun. Dur o çeksin daha iyi.